Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Avaton'da bütün görevleri yapacağız. İlk görevimiz yeni avatar oluştur. Git'e basıyorum. Kadın el oluşturmaya. Evet. Arkadaşlar ben videolarda yüzümü göstermediğim için elimle oluşturuyorum. Şöyle bakın, böyle var. Böyle var, böyle var, böyle var. Böyle var. Şu var. Var, bu var. Bu var. Ondan sonra bu var. Kendime benzetmeye çalışacağım. Saçım biraz uzamış değil mi yaz? Şunun kadar mı oldu saçım?
Sıfır sıfır.
Bundan daha uzun.
Hı.
Hangisi? Şu değil mi?
Hı hı.
Bakıyorum.
Sıfır. Seni sıfır.
<laughs> Evet arkadaşlar, ben sürekli böyle bağlıcım. Hangi renk lan? Biraz açık, biraz koyu. Bunun gibi bir şey. Ama şu renkte. Biraz sarı olmuş ya güneşten. Gözlerim hangi renk? <laughs> Koyu kahve mi? Böyle mi?
Evet. <laughs> Ama yenge.
<laughs> Kaşlarım şöyle, şunun gibi bir şey. Oy, sinirli oldu. Oy, bunlar ne? Bunlar nasıl kaş? İğrenç, beğenmedim. Kaşları düzelsin. Avaton. Bunun koca biraz şuna benziyor. Pirencim yok zaten. Dudağım şunun gibi. Rengi biraz koyularda.
Pembe senin dudun.
Biraz koyu. Şunun gibi. Değil mi?
Pembe.
Hı.
Bu. Bu mu?
Hı.
Bunun gibi bir şey. Yüzümde bir şey yok. Gözlük yok. Şapka akşam akşam takılmaz zaten. Yani arkadaşlar öyle dediğime bakmayın. Ağzımdan attım. Yani takılmaz. seksen üçüncü avatarım. Adını ne koysam? Yağmur kaç koyayım? Benden bir sürü olduğu için dört koyacağım. Bu dördüncü ben oldum. Giysiler. Siyah tişörtüm var üstümde şu an. Şuna benziyor ama önünde yazıları var. Yani şunun siyahı diyelim. Ama niceci oldu falan diye yazmıyor. Arkadaşlar Ekstra, ekstra M diye bir şey yazıyor. Ama ben şunu giydireceğim. Yani bu biraz yakın. Dantelli değil zaten. Bu biraz yakın değil mi?
Hı.
Bu bir açıkta değil. Siyah pantolon. Buna benziyor ama İspanyol paça. Arkadaşlar o olmadığı için şunu mu giydirsek? Biraz benziyor.
Ben bu tıklam.
Hangisi?
Hı.
Ha evet. Bu arkadaşlar İspanyol paça. Ayakkabı <laughs> terlik giyiyorum ben her zaman. Yani şu olmaz mı?
Mavi terlik.
<laughs>
Üstünde şey var.
Ay çok çirkin. Ben hep terlik giyiyorum arkadaşlar.
Evet.
Yani söyleyeyim, ayakkabı rahatsız ediyor.
Beyaz ayakkabı da giyiyorlar.
Evet. Ben beyaz ayakkabımı şey yapacağım. Bunun gibi bir şey beyazda. Kolyem her zaman taktığım zincir kolye var. Ama şimdi boynumda değil.
Hmm.
Hangisi lan hiçbiri? Zincir yok ki. Altın zincir var. Neyse onu takayım. Gözlük yok dediğim gibi. Maske, beyaz maske takarım. O da yok. Şöyle var. Ama ben ne güzel bir kızmışım. Kendim yaptım. Bu benden daha güzel oldu. Kaydede basıyoruz.
Klase. Evet arkadaşlar. Evet yaptık. Yeni bir avatar oluşturduk. Talep ede basıyorum. Reklam atlayıp geliyorum. Reklam atladım arkadaşlar. Bir üst dene denedik. Pantolon denedik. İspanyol paça. Hemen bunu da reklam atlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar hepsi böyle oldu. Bak bunlar tamam. Ayakkabı satın al diyor. Git. Ama bu karakteri almayacağım. Başka karakteri alacağım. Uzun makarna var. Nisan var. Serdar, Gizem Güneş. Uzun makarnayı alacağım ben. Evet. Gidiyorum ayakkabı yerine. Yeni bir ayakkabı alacağız. Benim almadığım ayakkabı kalmamış. Yani gecelik olsun. Arkadaşlar. Yani böyle terlik ol- <laughs> benim terliğimden. <laughs> Benim de unicorn yok. Şunu alsam. Şu güzel yakıştı bak. Pantolon olarak. Arkadaşlar. Bir dakika. Yaptım avatarımı. Bu makarnayı alıyorum. Aldım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi onu tamamladık. Ben video izledim. Geldik geri. Aksesuar satın alın yazıyor. Bunu almayacağım. <laughs> İşi bitti çünkü. Ya. Zaten kendim oluşturmuştum. Merve Yalçın. Merve Yalçın'a yapacağım. Ne? Ne diyor? Yeni, yeni aksesuar satın alın. Tamam, aksesuar satın alın yani. Gidiyorum. Kolye kısmına giriyorum. <laughs> Neredeyse hepsini açmışım. Ve çok istediğim kolyeden bir tanesini alacağım. Bunu alacağım. Demir kolyeleri çok severim. Üstümü değiştirelim gelmişken. Şöyle olsun. Şöyle.
Hayır. Bu olsun arkadaşlar. Ayakkabı bu. Kaydet al. Bugün çok para harcadım bu arada Avaton'da. Hiç bu kadar para harcamadım. Atladık. Şimdi Merve Yalçın da hazır. Ne diyor? Şimdi video izleyeceğim. İzleyip geliyorum. İzledim arkadaşlar. Aksesuar satın aldım. Ayakkabı satın aldım. Pantolon dene. Bir üstüne yeni avatar oluştur gitti. Hediye açılmış. Makyaj malzemesi edinin. Tamam. Avatarımızı değiştirelim hemen. Yaren alacağı. Makyaj malzemesi edinen gidiyorum. Evet. Makyaj malzemesi edin. Bu dursun arkadaşlar. Reklam atlayıp geliyoruz. Atladım ve geldim. Şimdi Yaren alacağı. Zaten güzel. Ama ben ya öyle makyajına uygun bir şey giydirmek istiyorum. O yüzden şöyle baktığımda takım giydirmek istediğim için, gözleri turuncu olduğu için yani şapkayı çıkarıp bu olsun diyorum.
Size çok güzel bir oyundan bahsedeceğim.
Cemre Solmaz.
İndirmesi ve oynaması tamamen ücretsiz. Aksiyon dolu bir Battle Royale deneyimi. Pek çok değişik tarz, birçok kostüm ve moda eşyalarıyla kendi stilinizi yaratabiliyorsunuz.
Arkadaşlar burada bekliyorum. Yani güzel bir oynayabilirsin Cemre.
Global ve yerel turnuvalarda bol bol ödüller dağıtıyorlar. Bu arada bütün telefon modellerinde eski veya yeni fark etmeksizin oyunu indirip çok rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz.
Görmüştüm Cemre Solmaz'ı öyle görüyorum. İstanbul'a giderken
Asla donma veya herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Haberiniz olsun. Oyun içerisinden dediğim gibi benim takımıma katılın. Yani Cemre Solmaz'ın takımına.
sakın ama arkadaşlar bana yasak. Yaşım küçük olduğum için. Bunu size de izletmek istedim. Şimdi geçelim sıradakine. Talep düzenle diyor. Aksesuar satın alım bitmiş. Talep
Kind of upshoot slider.
Reklam için yanlışlıkla unuttum. Bitti. Makyaj malzemesi edin. Gittik ya az önce. Atlaya basacağım. Atla.
Her gün yirmi dakika.
Evet arkadaşlar.
Yaptık arkadaşlar. Süremiz yetmedi. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahakinde bütün görevleri tamamlayabilirsek inşallah tamamlarım. Yani hediye falan açarız. Umarım videomu sevmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Hoşçakalın.